Taşova'ya bağlı Güngörmüş Köyü'nde, altmış iki yaşındaki İzzet Koç'a ait üç katlı betonarme evin teras kısmında yangın çıktı. Henüz belirlenemeyen bir nedenle başlayan yangın, kısa sürede terasın büyük bölümünü sardı. Alevleri fark eden çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine Taşova Belediyesi itfaiye ekipleri, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yangın sırasında terasta bulunan bir yetişkin ve iki çocuk dumandan etkilendi. Sağlık ekiplerince olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan üç kişi, kontrol amaçlı Taşova Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İtfaiye ekiplerinin hızlı müdahalesiyle yangın kontrol altına alınırken, evin teras kısmında maddi hasar meydana geldi. Yangının çıkış nedeni ile ilgili inceleme başlatıldı.
Ya Semaver zaten buradaydı.
Semaver hiç duvarın üstünde devamlı duruyor.
He.
Bak kendine Müslüman. Kendi açısından çektiriyor. Biz böyle yapınca göremiyoruz bir şey.
Ya burada mı?
Dün geldim ben ya.
Burada ayrı bura, bura, burada ayrı sigorta var.
Aşağıda ana
Tamam. Ama yanıyordu.
Yok. Ben kapattıktan sonra kesildi. Su setmeye başladıktan sonra kesildi.
İtfaiye, itfaiye de önce bizim.
Bora diye gittik.
Merhaba.
Çay diye çıktı.
Zaten burası şey duruyor.
Ee, abi ne aradın? Aradığın bir şey varsa bizim arkadaş arasın. Altında durma.
Birader bu yana gelsene sen.
Ne olur ne olmaz abi.
Evet, tehlikeli, tehlikeli abi.
Gözünü seveyim.
Sercan azıcık kaldırsana ışığını.
He?
Zaten bunu başladı akşam geliyor.
Tevfik abi olay kritiğini yapıyor şimdi.
Yok yok, aşağıdaki sıkıntımız yok. Lan o yukarıda duman çıkıyor. O şeyler
Beton, beton.
Yok yok.
Yok, buhar.